Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı şöyle niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun ve uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, güzel bir hafta sonu olsun. Bayramı da atlattık. Hala tatilimiz devam etse de artık bayramımızı sevdiklerimizle bitirdik inşallah diyorum. Şimdi hayat tabii ki de mücadele her zaman olduğu gibi kaldığı yerden devam ediyor. Siz uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Ben kolektifin bütünün hayrına olsun diye niyetlendim. Gördüklerimi sizinle paylaşacağım. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle sizlere de gördüklerimi ifade etmeye çalışacağım. Dilimin döndüğünce bir rahatlama yaşamışız diyebilirim açıkçası. Hani bugün enerjisi hadi bakalım inşallah dediğiniz bir konu varmış gibi. Üstü kapalı bir tencere gibi duruyor. Tencerenin kapağı kapatılmış. Belli ki orada kaynayan bir şey vardı ve artık bir şeyler pişti oldu dediğiniz bir yerdesiniz arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Her şeyden önce gerçekten <laughs> bir tavuk var. Şimdi Buket Hanım daha Ramazan bayramından yeni çıktık, Kurban Bayramı. Yok vallahi tavuk görüyorum. Bu da bir haber geleceği anlamına gelir. Küçük bir adak mıdır acaba dedim ama bir yerden bir haber almak ve sonrasında gerçekleşen bir dilek olarak değerlendiriliyor. Baktığımda küçük küçük yüzler var ama yumuş yumuşlar. Böyle iki tane ton ton nene dede vardır ya, böyle babaanne süper babaanne falan dediklerimiz. Hani üst komşumuzdur, yan komşumuzdur bilemem ama ikisi de çok iyi niyetli iki tane insanın size bu haberi getirdiğini, bu haberin size çok hayırlı geldiğini sanıyorum. Tencere kapandı artık oh be dediğiniz bir nokta var ki bu da sizi rahatlamanızı sağlamış. Büyük bir rahatlama enerjisi var burada, onu söyleyebilirim. Çok net açtığınız konuları üst üste atlatmışsınız. Hep etrafta bir dosya, evrak görseli var. Bu evrak görseli bana kalsa işte her zaman söylüyorum, boşanan çiftlerde bu görünebiliyor. İşte bir dava olduğu zaman, sınav olduğu zaman görünebiliyor. Bir şeyi başlatmak için sanıyorum bir istifa başlatacaksınız. Yeni bir yere geçiş başlatacaksınız. Bir şey almak, satmak olabilir. Bir şeyin başlangıç enerjisi olarak verdi bu evrak görseli bana. Her şeyden önce iki kişisiniz. A, S harfleri var burada. İki tane insanın yan durduğunu görüyorum. Bir tane insanın ise hunisini takmış, cesaretini toplamış, yoluna devam ettiğini görüyorum. Şimdi bu iki tane insan ne ise kim ise sizin için önünüzde duruyor diyelim ki. Varsayalım ki bu sizin önünüzde duran, engel olmaya çalışan, ilerleyişinizi istemeyen bir tanıdığınız, belki işte patronunuz, belki iş arkadaşınızdır, onu bilemiyorum. Herkesin hayatı farklı sınavlarla elbette ki devam etmekte ama söyleyebileceğim şey şudur ki size arkadaşlar, hayatınızda Bu kişiler ne yapmaya çalışırlarsa yapsınlar, sizin çok etkileneceğinizi söyleyemeyeceğim. Bariz derecede huniyi takmışsınız. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kararımı verdim, bu belirsizlik beni savurdu dediğiniz bir konunun tamamen artık kararınızı vermişliğinizin durumudur bu diyebilirim. Şöyle ki sonrasında sizi destekleyen bir insanla yan yanasınız. Bir konuşma yapıyorsunuz. Kafanızda hep bu konu var ama. Sizi engelleyenler kimler? İş hayatınızdaki işte gözü götürmeyen X kişiler. Aile hayatındaki işte belki de kötü niyetli değiller ama sonuçta engel olmak istemişler. Doğru bulmamışlar. Destek vermedikleri için hevesiniz kırılmış dahi olabilir. Sadece destek vermedikleri için bile olabilir yani. Şöyle ki Hacivat'la Karagöz inadı var. Hani böyle hem birlikteler hem de horoz gibi dövüş yapıyorlar ya. Siz bir konuda aslında hedef, yani aynı hedefte olduğunuz, aynı düşüncede olduğunuz bir kişi ile şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani aynı kişiyle olduğunuzu söyleyebilirim gerçekten. Bir fikir çatışması yaşamışsınız ama sonra toparlayacaksınız. Yani şu an birbirinize gereksiz yere trip attığınız, anladığınız, aynı düşündüğünüz ama ona rağmen şey yaptığınız, ne diyelim ona biliyor musunuz? Kesinlikle ve kesinlikle sonunda birbirinizi anlayacağınız, <laughs> özellikle birbirinizi anlayacağınız bir durum var burada. Şimdi iki tane insanın yan durduğunu söyleyebilirim. İki tane insanın sonunda tekrardan uyum sağlayacağı, karar vereceği bir durum olmuş. Bakın şimdi bayramdaydı belki de bu karışıklık, bilmiyorum. Burada bir curcuna olduğu kesin. İki tane insan yarasa gibi ağacı ters takılı durmuş. Yani aslında istediği gibi ilerlemiyor. Tamam, bunlar sizin karşıtınız olan insanlar. Siz de kendi tarafınızdaki insanla üstelik aynı olmanıza rağmen bir konuda bir çatışma. Ama gereksiz yere uzatılan bir konu olarak vermiş. Yani gurur yaptığınız bir şeymiş gibi olmuş bu. Bunun dışında kesinlikle önümüzdeki bakın Nisan ayının sonuna kadar bu evrak görseli var ya, devam ediyor. Size sonunda bir şey sunulacak tepsiyle gibi. Hakkımı aldım yaşasın diyeceksiniz. Beklediğiniz haberler gelecek belki. Burada ne diyebiliriz ona? Gerçekten şey hali var. Ne diyelim ona? Bir çifte göz var. Yani insanlar da ne yaptın acaba, ne diyorsun acaba, nasıl acaba diye bekliyorlar. Milletin de merak ettiği bir konu. Sanki bir şey netleşince birilerine de anlatacaksınız gibi. Açıkçası Mayıs ayında büyük bir ödemenin, büyük bir derdin sonuna geliyorsunuz. Alım, satım dediğiniz şeyler aslında Mayıs ayında olacak. Biraz Mayıs ayınız karışıktır diyebilirim. Neden karışıktır diyorum? Bir kere bu olaylar ve resmi süreç tamamlanmış olacak. Evet. Ağaç kakan, ağaç kakan kafası var. Böyle bıt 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 dırdırcı bir insan var etrafınızda demek. Döndür dolaştır aynı şeyleri söylüyor. Vah garibim, değişmeyecek. Siz çok kararlısınız. Ama boşu boşuna ötüyor ve sizi ciddi anlamda rahatsız ediyor bu insan her kimse. Hep aynı şeyleri söyleyen, geçmişten bugüne getiren bir durum. Çok net göğsünüz dik, alnınız ak, göğsünüz dik duruşunuz var. Ve bu gördüğünüz parasal bak gelmişsiniz konuşuyorsunuz. Burada bir taraf var. Üstüne çıkmışsın, diyorsun ki kardeş ben buraları hak ettim ya. Sen ağaç kakan gibi tekrar ede duruyorsun ama hiç de umurumda değilsin diyorsun. Güzel bir de destek alacaksın. Resmen bir uçurumun kenarına doğru ilerlemişsin. Göğsün çok net dik. Önünde kollamaya çalışmak zorunda olduğun bir kişi var. Bu kolladığın kişi senin çok yakının, evladın. Onun rızkı için diyorsun. Onun belki de işte geleceği için diyorsun. Bu işi yapmak zorundayım. Mayıs ayını bekliyorsun. Sen de tarih olarak bilincindesin. Mayıs ayı senin için aslında bu işi kopartmak için tam tarihi 15'i 20'si aralığında netleşir. Sonrasında resmen bir kuş uçuyor ve bu kuş hani önceden postalar vardı ya, posta kuşları ayaklarına bir şey paket işte yani haber. Böyle birisine haber göndereceksiniz. Sanki sizden bir şey haberini bekliyorlar. Ben hallettim, çıktım işten, istifamı ettim de geliyorum artık dediğiniz bir şey midir? Sattım evi taşınıyorum mudur? Aldım arabayı geliyorum mudur? İki kişisiniz burada yine. Hemfikir olduğunuz en azından birisi var. Ben şöyle söyleyebilirim. Resmi işiniz davalıksa davadan sonra da maddi anlamda da bir şey kopartacaksınız. Yani boşanma bitti de mal davası devam ediyorsa Mayıs'ın 21'inde, 20'sinde neyse. Hali hazırda işten istifa ettiniz. Ama bunun dışında kesinlikle Mayıs ayında da bir yere o toplu parayı alırsınız. Bir yerden bir yere borcunuzu ödersiniz. Bir netleşme durumu söz konusu diyebilirim açıkçası. Sonrasında zaten şuraya gelmişsiniz. Oh be der gibisiniz arkadaşlar. Bir tane tepenin üstündesiniz. Yan duruyorsunuz. Bir yerde namaz kılar pozisyonda olan bir insan çıkmış. Sizi çok seven bir insanın çok dua ettiği, İnşallah diye dualarla aslında olmasını beklediği bir durum varmış gibi çıkmış burada. Kim dua eder? Burada cevaplar elbette ki sizde ama sizin adınıza çok güzel şeyler olsun isteyen bir insanın da duaları kabul olmuş diyebilirim burada ben açıkçası.
Şöyle arkadaşlar, gerçekten hedefinize ulaşmış olacaksınız. Şu hangi çılgın bana zinciri vuracakmış şaşarım. Aldım hunimi taktım, önümde engel istemiyorum dediğiniz konularla alakalı. Mayıs'ın sonunda özellikle büyük bir rahatlama yaşarsınız, ben size söyleyeyim. Özellikle iş tarafına gelen bir boncuk sıçradı. Güneş derim, alyans derim ben buna. Bir haber vardır çünkü bakar mısınız güneşinizin tertemiz olmasına. Beklediğiniz hedefleriniz var, kurduğunuz hayalleriniz var, olsun istediğiniz düşünceleriniz var. Bunların da teker teker aslında artık başladım ya, oley oluyor ya dediğiniz bir döngüye doğru gidiyorsunuz. Aile içi karışık olarak vermiş ama bu aile içerisindeki olması gerekenler de olabilir. Zaten hayatının genel anlamındaki yüreğine taktıkların da olabilir. Gözyaşınız dediğim olaylarınız yani aslında sevinçle sonuçlanacak bazı süreçlerinizin olduğu anlamına gelir. İkilem var burada. Şimdi burada birisi var ama burada da bak burasıyla konuşan birisi var. Yani kendi aranızda bak hep kökleri bir konuşanların görüyor musunuz? Tek kök iki ayrı, tek kök iki ayrı, tek kök iki ayrı şeklinde gidiyor. İnsanlar burada kendi aralarında bile anlaşamadıkları fakat ayrışarak ilerledikleri için de bir yerde kalmak zorunda oldukları. Şöyle ki ben eşimle ortak düşünüyorum, ablam da eşiyle ortak düşünüyor, abim de eşiyle ortak düşünüyor, kardeşim eşiyle ortak düşünüyor, annem babamla ortak düşünüyor diyebilirsiniz. İkili ikili konuşmalar, ikili ikili hemfikirler ama ben annemle aynı düşünmüyorum, babam benimle aynı düşünmüyor falan gibi dediğiniz kendi aralarında da ayrışıyormuş gibi görünen ikili konuşmalar ve uzlaşma olmak zorunda, birleşme olmak zorunda deyip daha sakinliğe doğru ilerliyorsunuz. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi özellikle aşk tarafıyla alakalı ben rutin giden bir sürecin sonrasında bir karışıklığa ilerlediği için de diyebilirim ki aile olayları, iş olayları halledildikten sonra isteme söz nişanı olur. Ağustos sonu daha kalabalık bir ortamda olursunuz. Bir kişi var önden gidiyor, arkadan gelen eşi var. Eş var burada, bir çift durumu söz konusu. Sadece sevgili erkek dinleyicilerim, eşiniz önden gidiyor, sizin ailevi problemleriniz var. Sevgili kadın dinleyicilerim, işte eşiniz önden gidiyor, sizin ailevi problemleriniz var. Burada bir kişinin gittiği, iki çocuğun arkasında olduğu, bir kişinin ise şuradaki kalabalıkla mücadele ettiği bir aşk, evlilik, birliktelik süreci var. Burada net çiftler çift tamam ama çiftin bir tanesinin de ailevi getirdiği sorumluluk, sorun zincirlemesi var. Kardeşinin sorumlu olduğu bir dönem var. Ablasının belki eniştesinin falan filan ama sonuçta iki tarafın da etkilendiğinden ziyade bir tarafın çok yoğun bir şekilde orayla ilgilenmek zorunda kaldığı gibi bir görsel çıkmış orada.
Ama sonuç beraberliklere devam eder mi? Eder. Burada sadece eşe görev düşüyor. Çocuk iki çocuk da birisinin ayağında. Yani ben bunlarla ilgilenirken sen de çocuklarımızla ilgilen, tamam mı diye bir belki de görev dağılımı vardır orada. İşle ilgili ise çok net çapayla beraber eze, eke, biçe, döve gidiyorsunuz. Bu da var olan dengede yıkılmadım, ayaktayım. Gelen problemleri aşabiliyorum. Aşabildiğim sıkıntılarım mevcut. Ben burada şey yapıyorum. Rızkım açık, kapım açık devam ediyorum dediğiniz bir süreç olarak yansıyor. Özellikle de kariyer evinize baktığımda arkadaşlar. Şimdi kariyerle ilgili bir kart seçtiğimde kule kartı, bu gidişat yıkılır mı? Yıkılmaz. Tertemiz yoldan gidiyor. Yani sen emek verdiğin takdirde emeğini verdiğinin de farkındasın zaten. Aslında orada şey dönüşümünü bekliyorsun. Ne diyelim ona? Hali hazırda gidiyor. Döngü devam ediyor dediğim bir süreç. Yüreğinin ortasındakiyle ilgili bir kart seçeyim. Bu yani ikişerli ikişerli konuşmalar sonrası bak herkes çatışmada. Kendi aralarında çatışmadalar arkadaşlar. Olayın sonunda tatlıya bağlanır. Her ikili birbiriyle zıt düşmüş gibi. Dedim ya, annem beni onaylamıyor. Ben eşimle zıt düşünüyorum. Babamla annem zıt düşünüyor. Herkes farklı düşünüyor ama günün sonuna geldiğinde ikili ikili konuşmaların sonunda bir uzlaşma söz konusu olacak. Ha, bu bir yazı bulur mu? Bulur evet, ama sonuçta çatışmalar geçici, bilginiz olsun. İçinizi çürütmeyiniz. Aşk hayatıyla alakalı da maddi mücadele vermek zorunda. Yani benim evliliğimde her şey yolunda. Eşimle yuvamda her şey sorun yok, ilerliyor. Ama ailemin, çok sevdiğimin, işte annemin, babamın maddiyatıyla ilgili bir mücadelesi var. Ben de onlara eşlik ediyorum. Eşim de bana müsaade ediyor gibi bir durum var. Yani aslında sevdiklerinizin aile fertleriyle ilgilenen tarafın maddi mücadelede destek vereceği bir konu olacak demek. Kardeşiniz evleniyor, düğün desteği vereceksiniz. İşte ablanız iflas etmiş, maddi destek vereceksiniz. Anneniz ev almış da halıları siz alıyorsunuz falan gibi de düşünülebilir mi? Tabii ki de evet. Dedim, görebildiklerim de bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sabah akşam bakımlarıma devam etmekteyim. Ramazan ayını da bitirdik. Daha nice Ramazanlar görelim. Şimdi sırada önümüzde Kurban Bayramı var. Daha nicelerini görelim. Sağlıklı olduğumuz, sevdiklerimizle olduğumuz inşallah. Güzel bir hafta sonu olsun sizler için de. Dönüş başlamıştır diye tahmin ediyorum. Yoğunluk vardır diye tahmin ediyorum. Sağ salim herkes evine, yuvasına, ailesine, sevdiklerine kavuşsun. Pazartesi günü itibariyle hayat mücadelesi, yani şahsen okula giden çocukları olan aileler için söylüyorum. Hop hadi bakalım devam diyoruz kaldığımız yerden. Bu mola kısa bir mola oldu ve devam edeceğiz. İnşallah sağlıklı olalım yeter ki. Görebildiklerimi aktardım. İlk kez katılan arkadaşlarım var. Ne diyor bu kadın ya diyorsanız diye de açıklama yapmak isterim. Her şeyden önce arkadaşlar şöyle bir gerçek var ki Kimdir sizinle uğraşan bilemem. Derdinizi de bilmiyorum zaten. Ama herkesin de derdi olduğunu <laughs> yani kafanı çevirsen dertsiz insan yok misali. O yüzden Allah herkese aşabileceği dertler versin diyelim. Elbette ki sınandığınız konular çoktur. Biri yüzünden başınıza ne geldiyse o birinin de başına gelecek aynı şey. Hiç de telaşlanmayın, merak da etmeyin. İlahi adaleti teslim edin. Beddua ile kendinizi beslemeyin. Çünkü negatif enerji sadece size zarar. Negatif düşünmeye zarar. Depresyona girmek sonuna doğru gidiyor çünkü insan. Şöyle söylüyorum, umudunuzu yitirmeyin. Ne yaşıyorsanız yaşayın arkadaşlar. Sonuç olarak karşılığını aslında karşı tarafa veriyor Rabbim. Sen umudunu yitirme, şer sandığından çıkar hayır. Ancak bunu yarın gösterebilir bizlere. O yüzden ilahi adaleti teslim edin diyorum. Sağlığımız yerindeyse su akacak, yolunu bulacak. Yap iyiliğini, at denize sen. Elbette ki karşılığını göreceksin diyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.